Merhabalar, ben klinik psikolog Nefise. Psikolog olarak çalışmanın yanında psikolojik farkındalık üzerine içerikler üretiyorum. Çünkü daha iyi bir dünya için öncelikle kendimizin değişmesi gerektiğine inanıyorum. Farkındalık ve değişim yolculuğunuzda bir yol arkadaşı olarak bilgilerimi size aktarmaya geldim.
İsteksizlik, yaptığın şeylerden keyif alamama, her şeye karşı ilgini kaybetmiş gibi hissetme, aşırı düşünme, sinirlilik veya hissizlik hali, uyku problemleri, iştahta değişiklikler. Mesela eskiye göre daha fazla uyumaya başlamak veya eskiye göre uykuya çok hızlı dalamamak, uyuyamamak gibi. Kendini suçlama, kendini eleştirme, kendine karşı olumsuz bir bakış açısına sahip olmaya başlamak veya diğer insanlara karşı da aynı şekilde olumsuz bir bakış açısına sahip olmaya başlamak. İşte bunlar depresyonda en sık gördüğümüz belirtilerden bazıları. Depresyonu ben biraz kara bir deliğe benzetiyorum. İçinize sizi aldı mı sonsuz bir kısır döngüdeymiş gibi kendinizi hissedebilirsiniz. Ancak artık bilimsel çalışmaların katkısıyla da biliyoruz ki depresyonun bu kısır döngüsünden çıkmak mümkün. Psikolog olmadan önce ben bir şeyler yapabilmek için, harekete geçebilmek için, bir adım atabilmek için ilk başta iyi hissetmem lazım, motive olmam lazım, istekli olmam lazım gibi bir bakış açısına sahiptim. Harekete geçebilmek için öncelikle duygularımın değişmesini bekliyordum. Ancak çok sonradan anladım ki öncelikle davranışın değişmesi gerekiyormuş. Davranışlarımız, eylemlerimiz değişince ancak o zaman duygularımız da değişmeye başlıyor. Motive olmasak bile, isteksiz olsak bile küçük adımlarla harekete geçtikçe bir süre sonra otomatik olarak motivasyonumuz da artmaya başlıyor. Kendi hayatınızın üzerinden örnekler düşünün mesela. Bugüne kadar hiç ilk başta başladığınızda isteksiz ve keyifsiz hissettiğiniz, ancak bunu yapmaya devam ettikçe bir süre sonra aslında keyif aldığınızı, keyif almaya başladığınızı fark ettiğiniz şeyler hiç oldu mu? Ben kendim üzerinden bir örnek vereyim. Benim yemek yapmakla aram çok kötüydü. Birkaç başarısız, olumsuz deneyimim olmuştu. Bu yüzden yemek yapmaya küsmüştüm. Ne zaman yemek yapmam gerekirse aşırı isteksiz hissediyordum. Ancak bazen isteksiz olmama rağmen kalkıp bir şeyler hazırlamak zorunda kalıyordum. Ve yaptıkça, denedikçe artık bir süre sonra Yakmadan veya tuzunu fazla kaçırmadan, hata yapmadan yemek yapabilmeyi öğrenmeye başladım. Zamanla yapabildiğimi görmek farkında olmadan bana iyi hissettirmeye başladı. Yani serotonin, dopamin gibi mutluluk hormonları salgılamaya başladım. Yapabildiğimi gördükçe daha başarılı hissettim ve yemek yapmaktan gitgide daha fazla keyif almaya başladım. Eğer isteksiz olmama rağmen kalkıp denemeseydim, pes etseydim belki de hiçbir zaman yemek yapamayacaktım veya yemek yapmanın keyifli taraflarının da olabileceğini keşfedemeyecektim. Yani harekete geçmek için öncelikle duygumun değişmesini beklemedim. İlk başta harekete geçtim ve sonrasında yavaş yavaş uzun vadede duygularım da iyi yönde değişmeye başladı. Depresyonla başa çıkmaya çalışırken veya depresyon döngüsünden çıkmak istediğinizde bir yandan mutlaka aklınızın bir ucunda bunu da bulundurmak çok önemli. Duygularımız değil, davranışlarımız bizim elimizde. Peki hayatımızda bir dakikalığına bile olsa neleri değiştirirsek depresyondan yavaş yavaş çıkabiliriz? Gelin şimdi biraz bunlara bakalım. bir. Uyandıktan sonra yatağımızı toplamak. Etrafınız ne kadar dağınıksa zihniniz de o kadar dağınık demektir gibi bir söz vardı. Belki daha önce bununla karşılaşmışsınızdır, duymuşsunuzdur. O zaman belki de etrafımızdakileri yavaş yavaş düzenleyerek zihnimizdeki o dağınıklık da zamanla düzelmeye başlayabilir. Güne yatağımızı toplayarak başlamak, ben bugün bir şey yaptım hissini verir. Buradaki ufak da olsa hissettiğimiz o başarılılık hissi bizim mutluluk hormonu olarak bildiğimiz dopamin veya serotonin gibi hormonları salgılayabilir. Ve bu da gün içerisindeki motivasyonumuzu, enerjimizi iyi yönde etkileyebilir. İkinci maddemiz yazmak. Her gün sadece bir dakikalığına bile olsa duygularınızı veya düşüncelerinizi yazıya dökmek veya resim de olabilir belki, bir şeyler çizmek, duygularınızı bastırmamanıza, onları sağlıklı bir şekilde dışa vurmanıza yardımcı olur. Mesela kendinizi çok öfkeli hissediyorsanız, öfkeli hissettiğiniz kişi karşınızdaymış gibi ona söylemek istediklerinizi belki yazıya dökebilirsiniz. Veya gelecekle ilgili çok endişeli hissettiğiniz bir dönemdeyseniz, bu endişelerinizi belki zamanı geldiğinde düşünmek üzere bir kenara not alabilirsiniz. Üçüncü maddemiz dışarı çıkın. Depresyondaysanız muhtemelen son zamanlarda hep aynı şeyleri yapıyorsunuz demektir. Okula veya iş yerinize gidiyorsunuz, sonrasında geliyorsunuz ve tüm gün telefonunuzla yatağınızda zaman geçiriyorsunuz. Depresyonun panzehiri ise bu tarz monotonlukları yıkmaktır. Mesela sadece evinizin yakınındaki bir markete gidip bir dakikalığına bile olsa kasiyerle normal bir konuşma yapmak.
Veya evinizdeki çöpü dışarı çıkarmak bile bu tarz monotonlukları yıkmaya iyi gelebilir. Her hafta veya her gün bir tık daha uzak bir yere gitmeye çalışarak beynimizdeki mutluluk hormonları dediğimiz dopamin ve serotonin gibi hormonların salgılanmasına yardımcı olabilirsiniz. Benim için şu an bunlar bile çok zor diyorsanız eğer, o zaman belki sadece şu an hep oturduğunuz odayı değiştirip daha aydınlık bir odaya geçmek bile iyi bir fikir olabilir. Unutmayın, bu süreçte sizin için çok küçük adımlarmış gibi, yapsam da bir şey değişmezmiş gibi görünen şeyler bile aslında iyileşmeniz için uzun vadede çok büyük getirisi olabilecek adımlar olabiliyor. Dördüncü maddemiz, bir canlı ile etkileşimde olun. Her gün bir dakikalığına bile olsa bir canlıyla etkileşimde olmaya çalışın. Bu bir insan veya bir hayvan olabilir belki. Kapınızın önündeki kediyi veya köpeği sevin, ona bir kap su verin, bir arkadaşınızı arayın, marketteki kasiyerle ufak bir sohbet etmeye çalışın. Bir dakikalık bile olsa etkileşimde bulunmak, kendi iç dünyanızdan, düşüncelerinizden biraz da olsa çıkıp anda kalabilmenize, dış dünyaya, gerçekliğe odaklanabilmenize yardımcı olur. Bir sonraki maddemiz de yapılacaklar listenizdeki tek bir şeyi yapın. Depresyonda olduğunuz bir dönemdeyseniz muhtemelen zihninizdeki yapılacaklar listesi gitgide her gün daha da fazla kabarıyordur. Okul veya iş sorumlulukları, evdeki sorumluluklar, kendi kişisel bakımınız derken muhtemelen hiçbir şeye yetişemiyorsunuzdur. Yetişemedikçe ve yapamadıkça da her geçen gün bunların daha da fazla birikmesi daha da çok ertelemenize neden oluyordur. E bir yandan uzun zamandır yapmak istediğiniz şeyleri de tek bir günde yapmaya çalışmak da çok gerçekçi olmaz. Bunun yerine belki sadece bir dakikanızı alabilecek ufak bir şeyle başlayabilirsiniz. Mesela uzun zamandır dolaba kaldırılmak üzere bir sandalye üzerinde bekleyen kıyafetlerinizden tek bir kıyafeti alıp dolaba kaldırmak veya başka bir gün sadece faturanızı ödemek, bir mesaja veya uzun süredir bekleyen bir maile cevap yazmak, yabancı bir dil öğrenmek gibi bir hedefiniz varsa her gün sözlükten sadece bir kelime ezberlemek gibi. Her gün az olsa bir dakikalığına yapacağınız şeyler hiçbir şey yapmamaktan daha iyidir. Altıncı maddemiz de size iyi gelebilecek bir şeyler yapın. Depresyonda olduğunuz bir dönemdeyseniz belki iyi şeyleri hak etmediğinizi düşünebilirsiniz. Yani içinizde olumsuz ve eleştirel bir ses varsa bu kendinize iyi gelebilecek şeyleri yapmanıza engel olabilir. Ancak kendinize iyi gelen şeyleri yapmadıkça da depresyonun şiddeti de giderek artar. Bu yüzden belki başlarda sadece bir dakikanızı alabilecek, İdeallerinize uyumlu ve uzun vadede size iyi hissettirebilecek şeyleri hayatınıza dahil etmeye çalışın. Kendinize sevdiğiniz bir kahveyi veya tatlıyı ısmarlayın. Sevdiğiniz bir şarkıyı söyleyin. Bir mum yakın veya güzel bir duş alın. Yani kendinizi ihmal etmeyin. Nasıl ki bir bitkiyi düzenli olarak sulamazsanız, ona bakım vermezseniz, onu ihmal ederseniz gitgide çürümeye başlar. Aynı şey aslında bizim için de geçerli. Kendimizi ne kadar ihmal edersek o kadar yaşamıyormuş gibi hissetmeye başlarız. Depresyonun neden geliştiği, neden olduğu kişiden kişiye göre değişkenlik gösterebiliyor. Bunun nedenleri bazen genetik faktörlere bağlı olabilir. Bazen geçmişte yaşadığınız travmatik nedenlerden dolayı şu an e, depresyon gibi bir sorun geliştirmiş olabilirsiniz. Eğer her ikisi de değilse o zaman mizacınıza bağlı bir depresyon gelişmiş olabilir. Bazen neden bende böyle bir problem var, neden bende bu var yerine bu durum nasıl çözülebilir, bunu nasıl atlatabilirim sorusu daha önemli olabiliyor. Bir çukurun içine düştüğünüzde ilk olarak o çukurdan çıkmanın yollarını ararsınız, değil mi? Neden ben bu çukura düştüm, keşke böyle olmasaydı demezsiniz. Depresyonla çalışırken de ilk hedefimiz o çukurdan çıkmaya çalışmak. Daha sonra belki nedenleri kısmı önemliyse onları düşünebiliriz. Bu çukurdan veya bu kara delikten çıkabilmek istiyorsanız bugün bahsettiğim bir dakikalığına bile olsa yapabileceğiniz şeyleri yapmakla başlayabilirsiniz. Depresyonla ilgili daha önce çektiğim birkaç bölüm daha var. Ee, video olarak çekmemiştim. Ancak Spotify'da bulabilirsiniz. Bunları bir ay veya iki ay kadar bir süre denedikten sonra dönüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Merak ettiğiniz konular veya sormak istedikleriniz varsa da istediğiniz zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik bugün isterseniz burada bırakalım. Kendinize ve zihninize iyi bakın diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.